Hello, ne arıyorsunuz, ne yapıyorsunuz bugün? Karlı bir video ile karşınızdayız. Let's go! Full hazırlandık.
Her şey hazır hadi.
Dışarısı kar, acayip soğuk. Bakalım ne yapacağız. Evet, yola çıktık. Bakalım karlı yollar bizi bekliyor. Mart kapıdan baktırır. Neler neler yaktırır, değil mi?
Evet. Karne.
Gittiğimiz dağın adı Karren. Ailelerin de çıkabileceği bir dağ. O yüzden <laughs> orayı seçtik çünkü başka bir e, dağ tırmanacak kapasite bizde yok. Çocuklar için böyle oyun falan da yapmışlar. E, şey maden arayabiliyorsun. Öyle değişik bir şey. Karren'in madeni diye geçiyor. Hava buz gibi. Vallahi arabadan görün. E, o zaman yukarıda görüşmek üzere. Yani yukarıda dediğim e, dağın dibinde görüşmek üzere. Ve geldik. Park ettik.
Parçamızı aldık.
Donuyorum ben şu andan donuyorum ama bakacağız. Levhalardan yolumuzu bulacağız. Ne diyor?
Tamam Bey.
Orada o taraftan işte.
Şurayı gösteriyor.
Sağdan.
Ormana girelim.
Ormana gireceğiz aynen.
Yukarı çıkacağız.
Bu mu aile yolu?
Evet.
<laughs> Ok. Bayağı çıktı bence.
Bunlar da daha demin bahsettik ya, böyle çocuklar için altın madeni arıyorlar falan. Böyle hayvancıklar koymuşlar.
Burada. Burada geyik ya da ceylan her neyse kaybolmuş. Ceylan'ı arayacağız. Geyik. Sonra bulup onu sonra kesip yeriz.
Aa, şeyi çek. Çıkıyor. Böyle teleferikle de çıkabiliyorsunuz isterseniz. Dağlarına dargınım, yollarına yorgunum. Şimdi biraz mola yapacağız.
Evet.
Biz önce kimse oturmamış.
Aa, temizlenmiyor. Buz tutmuş.
Mola manzaramız bu. Çok güzel.
kırk üç dakikada iki kilometre yürümüşüz.
Biraz yavaşız. <laughs> Bundan anlayacağımız olay bu. Ayak çok kaydığı için de bayağı zorlandık biraz ama.
Kendi adına konuş.
Ayağım kaydığı için zorlandım.
Ha. Ha, benim, benim de.
Sen kendi adına konuş. Bu fikir kimden çıktı dediğimiz an.
Adem çıkamadı. Şöyle.
Bu tarz.
Böyle böyle gidiyoruz.
Aa, o yüzden aşırı yavaş ilerliyoruz.
Yoksa piş. Neyse yavaş yavaş.
Biraz da şöyle yol çekeyim.
Geç.
Manzara olarak müthiş. Şu an şuradan biri çıksa bir böh dese var ya, altımıza ederiz ha. Biz niye böyle bir şey yapıyoruz ya?
Hiçbir şey olmaz.
Hala sorguluyorum. Problem normalde böyle e, bu yolu yürürken falan ucu görüyorsun. İnsan bir motivasyon gidiyor. Çek abi baksana. Uç yok. Ama <laughs> ama motivasyonumuzu yüksek tutuyoruz. Birazdan da uçta size güzel görüntüler göstereceğiz.
Bağırma çığ düşecek.
Çakalaka. Fareye mi gidip bulayım?
Git bul.
Fareye gidip bulacağım şimdi.
Fareyi bulamadım ya. yirmi dakika kalmış.
Hadi yürü.
Allah'ım. Geldik, geldik. Gerçekten bir ara dedim biz bu yol nasıl çıkacağız? Çünkü sürekli ayağımız kayıyor. Ve geldik. Tamam ya, sis var biraz. İdare edin, ne bak. Bu yukarıdaki restoran baya böyle üç ülkeyi gören bir manzarası var. İşte bu. Tahmin ettiğim şey oldu. Her yer kar ve sis. O yüzden maalesef hiçbir şey gözükmüyor. Burası böyle fotoğraf çekmek için bir platform. Altı boşluğa denk geliyor. Gözüküyor mu? Yani altı boşluk. Burada üç ülkeyi görerek resim çekebiliyorsunuz aslında. Neyse siz şurada İsviçre, burada Avusturya, burada Almanya varmış gibi.
Şöyle resim koymaya deneyeceğim. Edit. Şuradan kamerayı çek.
Öyle şey yapın, varsayın. Burada da kamera var.
Buradan fotoğraf çekeyim.
Şimdi bizi çekecek. O fotoğrafta koyacağız ve şimdi makinede bakalım nasıl çıkmışız. O fotoğrafları almak beş euro muydu? beş euro olması lazım ama biz tabii ki böyle çekeceğiz abi.
Aha, ben.
Bize yeter yani. Bu biziz. Teleferik de buradan geliyor gelince. Böyle buradan da çıkıyorlar. Ve aşağı yürüyoruz artık. Evimize dönelim. Evimize dönüyoruz. Eren bana kalp yaptı.
Aşağı yürürken ne kolay ya. Böyle patır putur yürüyorsun hiç. Bayağı kara bata çıka. Çıka bata. Çıka bata. Yürüyoruz. Eşimiz, canımız, yoldaşımız. Yoldaşım ol. Kar yağmış saçlarına. Yani yaşlanmışsın diyor, metafor uyguluyor orada. Çıktık ya böyle. Endorfin, endorfin, serotonin midir? Ondan sonra o geliyor onun kafasına vuruyor diyor. Ben geldim, ben adrenalin falan. Hepsi çıktı.
İnince çıktığımız yolu bulmadık. Resmen. Değişik yoldan geldik. Ama
Böyle kısa bir yol bulduk. Bayağı dik ama fıt diye indik. Aslında şöyle bir laylon poşeti olacaktı var ya. Alacaktık, fıt diye inecektik burayı.
buradan kayacaktık.
Var ya ne güzel olurdu. Bir deneyeyim mi?
Teleferikle de inebilirdik aşağıya ama.
Kısa bir deneyeyim ya şuraya kadar.
Ne isteyeceksin? Kayacak mı götünde?
Fıt diye kayayım mı?
Hadi kay.
İşte laylon poşet. Arkadaşlar şu an yirmi beş kuruşluk laylon poşet var ya, almıyoruz marketlerden. Kendi yanımıza getirdiğimiz poşete koyuyoruz ya. İşte o, o şu an var ya ne kadar, şu an altın değerinde.
O da
Buradan bir inerdik var ya eve kadar.
naylon poşet değerlenmiş. Yatırım yapacağız. Yollar sona doğru böyle oldu. Kar gitti. Burası yol. Geldik sayılır.
Resmen başardık. Son adımlarımı göster. Geldik. Başardık. Ve geldiğimiz köprü. Ya inşallah video hoşunuza gitmiştir. Biz bayağı donduk. Ama bence değdi ya. Güzel manzaralar çektik. Size birazcık buraları gösterdik. Video hoşunuza gittiyse like atın da biz de bilek ya. Hı.
Ona göre şey yaparız, çekeriz.
Ve arabamıza geldik. Buradan direkt eve. Sıcacık yuvamıza.
Evet. Tschüss.